Arkadaşlar, biz bugün normal Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Lou geldi arkadaşlar. Brawl Pass'ın dördüncü sezonunda geldi arkadaşlar. üç yaptık arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar, bugünkü kazanımız T üç D R diye biriymiş. Burada şey kazanmış arkadaşlar. Arkadaşlar, ben şimdi yeni bir harita yaptım. Elmas kapmaca olan. Neredeyse aynı ama arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bakın böyle bir şey yaptım. Neredeyse onun gibi ama arkadaşlar, ben nasıl yapacağım bildim. O kadar hepsini nasıl koymaya ama. Burada doğdum. Arkadaşlar, düşman bir tane bot açacağım. Böyle ayrı ayrı bir yerlerde doğacağız.
Somebody order a knuckle sandwich? Watch it, nerd!
Arkadaşlar, ben size nasıl yaptığımı göstereyim. Doğru. Güzel. Evet arkadaşlar. Buraya arkadaşlar düşmanı spawn ve bizi kendimiz spawn yerlerine koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle. Evet, gördünüz şimdi. Yaptık böyle arkadaşlar. Gönderdim arkadaşlar bunu. Ortaya güzel yaptım çünkü. Bak bir böyle. Tekrar girelim arkadaşlar maçımıza, haritama yani.
Tough as nails, hard
Bir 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 kardeşim. Takviye. Arkadaşlar, böyle doğabiliyorlar hemen arda arda. Evet arkadaşlar, haritamız bu. Haritamız güzel olduysa arkadaşlar aşağıda abone, like, yorum ve ee, neydi, dur, dur bir dakika. Arkadaşlar, aşağıdan abone, like, yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sizi seviyorum. Hadi bay bay.